Duydum ki bizi bırakma mı diyorsun Etme Başka bir yar Başka bir dosta meylediyorsun. diyorsun. Etme Sen ya deller dünyasından ne arıyorsun yabancı Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun Etme Çalma bizi Bizden bizi Gitme o ellere doğru Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun Etme Ey ay Felek harap olmuş Alt üst olmuş senin için Bizi öyle harap Öyle alt üst ediyorsun Etme Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun Etme Sen yüz çevirecek olsan Ay kapkara olur gamdan Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun Etme Bizim dudağımız kurur Sen kuruyacak olsan Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun Etme Bizi sevindiriyorsun Huzurumuz kaçar öyle Huzurumu bozuyorsun Sen mahvediyorsun Etme Harama bulaşan gözüm Güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun Etme, isyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun, etme.